Coin Avcısı'nın bu bölümünden herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün Elon Musk'ın göz bebeği mi?
Evet.
Değil mi? Doge.
Çok sevdiği bir coin olan Doge.
Doge mi?
Doge, yani Doge de olur.
Doge. İnsandan insana değişiyor.
Aynen.
Meme coin olarak geçiyor ve aynı zamanda Shiba.
Aynen öyle. Hep.
Shiba kimin göz bebeği?
Shiba'da genellikle Türk yatırımcıların göz bebeği.
Türk yatırımcıların göz bebeği Shiba ve Doge.
Evet.
Yani bunlar kuzen mi Shiba ile Doge?
Ya köpekgillerden. <laughs>
Köpekgillerden iki kuçu kuçuyu inceleyeceğiz efendim. Kuçu kuçu coin'i inceleyeceğiz sevgili pilotla birlikte. Bakalım hangisiyle başlıyoruz?
Doge ile başlayalım.
Doge ile. Peki. Özellikle sahiden bir ara Elon Musk müthiş bir algı yaratmıştı Doge'de.
Tabii.
Halk coin'i, Amerika'nın coin'i gibi olmaya başlamıştı. Böyle yerlerde broşürler vesaire geziyordu.
Ya şey yanılgısı var. Çoğu kişi şey sanıyordu. İşte Doge, Elon Musk'ın direkt kendisinin sahibi olduğu bir coin.
Bravo.
Ama öyle bir şey yok. Hani yatırım yaptığı bir proje sadece.
Yok.
Şaka coin olarak ortaya çıkmıştı ilk Doge. Ondan sonra Elon Musk'ın desteğiyle işte biraz daha artık farklı şekilde evrildi. Birkaç yerde ödeme aracı olarak planlandı ilk önce. Sonradan işte tekrardan bir yasal düzenleme vesaire geldi. Şu an da güzel bir yükseliş yaptı. Elon Musk sağ olsun.
Evet, beni de perişan etmişti o dönemde.
Öyle mi?
Tabii <laughs> beni etmişti. Spekülasyonları <coughs> tarumar etti beni. Neyse.
Bakalım şimdi Doge'miz ne diyor?
Elon Musk'a buradan selamlarımı <laughs> yolluyorum.
Dur şimdi Twitter'ın kapanır falan.
Evet, doğru.
<laughs> Şimdi Doge çok hareketli bir coin. Malum Elon Musk hani bir tweet ile beraber yükseltebiliyor ya da düşürebiliyor.
Hı.
Hani fiyatta pump ya da dump etkisi yaratabiliyor. Bu yüzden buna öncelikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yatırımcıların da buna dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi spot olarak bakarsak eğer Dogecoin'e ya da Doge'ye. Gördüğümüz gibi işte fiyat Musk'tan önce şu seviyelerdeydi. Ondan sonra o bir gece ansızın fiyat şu hareketlerle beraber yükselişe geçti ve ATH'ı olan 0.74 sente kadar yükseldi. Hatta bir ara 1 dolar olacak, 1 dolar olacak diyorlardı biliyorsun.
Bravo. Bravo.
Şimdi öncelikle bakarsak zaten şu bölgeyi kaybıyla beraber görüyoruz. Buraya gelmiş. Tak tekrar. Bu defalarca bu bölgeyi denedi. Sonra aşağısını, daha doğrusu bu destek bölgesini kaybedip direnç yaptı. Ve bu sefer buralardan red yedi ve aşağı doğru düşüş başladı Dogecoin için. Yine yükselişte de işte 4 Kasım günü tekrardan buralara denemiş ama tekrar red yiyip aşağı doğru kanamış diyebiliriz.
Bir denemiş. Yani şu an aslında bu iki çizgi arasında takılıyor diyebilir miyiz?
Doğru. Bu iki çizgi arasında gidip geliyor fiyat. Bu grafik önceden çizmiştim ben bu grafiği. Şu bölge için destek bölgesi demişim ki güzel çalışmış. Hani buraya gelmese bile yine güzel bir fiyat hareketi oluşmuş.
Hı hı.
Şimdi uzun vade yatırım, daha doğrusu bunu uzun vade tutmak isteyenler için fiyatın en azından şu bölge birinci bölge olarak 0.05 seviyesi ve 0.04 seviyeleri birinci bölge, bir ve ikinci bölge olarak güzel duruyor Mert. Ama hani biraz da orta vade düşünenler için hani kısa, orta ve uzun olarak ayıralım bunu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Pekala. Pekala tabii ki.
Bunu dediğim gibi yine önceden çizmiştim. Şu bölgeler orta vade için güzel. Zaten buradan ilk kere tepki almış. Bir buraya gelmiş. Sonra tekrar gelmiş. Yüzde kaç yükselmiş. Hemen hemen %55'lik bir yükseliş söz konusu.
Hı hı.
Tekrardan bu bölgeler güzel. Hani şuradan tekrar bir fiyat hareketi gelip Şöyle denedikten sonra yükseliş görebiliriz. Ya da işte burayı kaybederse eğer, şu bölge aşağı kırarsa sıradaki bölgemiz bu bölge olacak. Bu da işte bizim uzun vade dediğimiz kısma denk geliyor yatırım olarak.
Hı hı. Şu an günlük olarak bakıyoruz değil mi? Günlük bakıyoruz.
Günlük olarak bakıyoruz, evet doğru. Şimdi gördüğümüz gibi bölgenin altında en yakın destek, evet burası.
Uçurum, kör kuyular var.
Bu da yüzde kaç aşağıda hemen söyleyeyim Mert. %40 civarı bir düşüş var.
Hı hı.
Ki zaten eğer bu bölgeyi de kaybederse %40'ın üstüne hemen hemen %74'lük bir düşüş var. O yüzden hani sakat bir grafik göründüğü gibi. Bu bölgeler ideal. Hani buraları kaybetmemesi lazım şu bölgeyi.
Evet, yani buradaki 0.45 bantları hani en böyle artık 0.45'i tamamen kaybetmemesi lazım ama 0
Tutabilecek bölge.
tutabilecek bölge olarak çiziliyor.
Hatta bir bölge daha verelim. Bakın burada da bir sürü likidite bölgesi var. Burası da gayet güzel. 0.05 yine seviyesi.
Hı hı.
Burası uzun vade dedik. Şu bölgesi bizim uzun vade.
0.5'e dikkat. Peki.
Şu bölge bizim orta vade. Bir de kısa vade bakalım. Hani millet buradan %5, %6 almak ister ya da %4 alayım kaçayım abi diyenler olur.
Aha, aha. Ama orası biraz riskli değil mi yani şu an?
Tabii ki burası en riskli bölge olacak.
Fibonacci miydi bu?
Evet, Fibonacci'mizi çekiyoruz. Zaten bunu siz yine işleyeceksiniz muhtemelen.
Evet.
O yüzden hiç oraya girip büyüsünü kaçırmayalım. Evet, şu bölgelerde kısa vade için güzel duruyor şu anlık. 0.08 ile 0.0823 arası.
Hı hı.
Buralara gelip şu şekilde bir fiyat hareketi görebiliriz.
Geldi, düştü, hop hop takıldı ve
Tekrardan bu bölge. İlk hedef zaten burası olmak zorunda. Çünkü fiyatın, yani bu da kaç yapıyor?
pekala, güzel.
Hadi şuradan alırsak mesela, şuradan baz alalım. %20'lik bir yükseliş bence güzel bir yükseliş olur.
Hı hı. Ama şu anda mesela ben ya dur benim kayınbirader söyledi bir Doge alayım dersek şu anda almak oldukça riskli. Çünkü çok ortada yani ne olduğu şu an belli değil çizgilerimizce.
Riskli. Tabii. Hı hı. Ya aslında şurada da bir destek bölgesi var. Hemen yakından iyice zoom yapayım. Şu bölgede güzel bir destek bölgesi ama burayı kaybetmesi çok ihtimal. Çünkü zaten hani şuradaki fitil dediğimiz kırmızı çizgi, biraz daha yakınlaştıralım. Şurada gördüğümüz gibi bakın zaten yarısına kadar gelmiş. Burayı hemen hemen bütün alıcıları.
Hı hı.
Hani burası bizim alıcı bölgemiz. İşte şuradaki alıcıların çoğunu zaten şuraya kadar almış. Sadece şu kadarlık bir kısım kalmış hemen hemen. Bunu da aldıktan sonra tekrardan ufak bir bounce alıp düşe ihtimali var. Bu yüzden burası biraz sıkıntı bir bölge.
Peki.
Ya hatta şeyde bakalım. Haftalıkta bakalım buna. Ne diyor bize?
A few moments later.
Evet, burada bayağı bir aşağı doğru bir basamak görüyoruz.
Hı hı.
Yeni bir kripto terim olabilir mi basamak?
<laughs> Basamaklardan güzel.
<laughs> Basamaklar.
<laughs> Bunları kaldıralım. Temizce bir bakalım. Haftalıkta da şurası çok güzel bir destek bölgesi. Kısa vade düşenler için burayı bekleyebilir. Hani dediğim gibi buradan fiyat hareketi gelebilir.
O da 0.77 bantları mı?
Onu da söyleyelim. 0.84 ile 0.77 bandı güzel duruyor şu an.
77'ye görürsek kısa vadede böyle bir haftalık takılabiliriz diyoruz.
Tabii, aynen. Çok fazla heveslenmeden şu bölgelere kadar taşınabilir ya da şu bölgelere kadar 0.98 civarına kadar.
Pekala, çok güzel. Bir de aylık bakalım mı şöyle bir de?
Bakalım.
Aylıkta durumlar nasıl peki? Aylık grafik bize neler söyleyecek? Ne çıkmış yahu? Ne çıkmış? Nasıl bir etki?
Evet, temizleyelim, daha clean olsun.
Aslında iyi de durmuş. Yani düşündüğün zaman o kadar yüksek çıkıştan sonra yani en azından şu alt taraftaki diplere gelmemiş.
Yani. Tabii o yönden güzel. %92 düşmüş.
Şaka yapmamış yani bize.
<laughs> Ya şöyle bir şey var şimdi.
Kötü bir şaka yapmamış.
Doğru diyorsun, şaka yapmamış ama düşünsene şuradan alıyorsun Mert.
Evet. Evet.
0.74'ten alıyorsun ve %92 düşmüş. Aslında büyük bir şaka. <laughs>
Of, çok kötü bir şey. Evet, orası çok kötü bir şaka tabii.
Yani aylık grafikte bakarsak eğer şu bölgeyi kaybederse bana kalırsa
Tabii. Orası tabiri caizse intihar yani artık.
yani dipsiz kuyumsun. Şuraya kadar severiz ya.
Aleyna Tilki seversin.
Şuraya kadar gelir. 0.05'e kadar düşer yani. Baksana abi aylık grafiğe çok şey sakat.
Uf.
Hani hiç şurası tek bir mum ya. Şuradan şöyle göstereyim. %692. Bir ayda %692 yükselen bir mum sadece şu bar. Felaket bir şey. Gerçekten felaket bir şey.
Ya tabii öyle bir yatırım yapsak, kazansak muhteşem bir şey ama
Tabii tabii. Ama şöyle bir şey var. Hani buradan alan insan eminim şuraya kadar tutamamıştır.
tutamamıştır.
Bekleyememiştir. Yani çok net diyorum. Beklememiştir. Çünkü kimse bu kadar yükseleceğini beklemiyordu bu coin'in.
Beklemiyordu. Doğru.
Şaka yaptı hepimize. <laughs>
Gerçekten şakayı yaptı. Yani sonuç olarak aylıkta da baktığımız zaman ben alacağım kardeşim Dogecoin'den, ben 5 sene unutmak istiyorum bu parayı diyecek olursak en temizi 0.5'ler, 0.6'lar.
En temizler burası. 0.04'ler ve 0.06'lar.
Evet.
Evet.
Ondan sonrası selamet olabilir diyoruz.
Evet.
Peki. Teşekkürler sevgili Doge. Umarım yatırımcılarını mutlu edersin. Şimdi Shiba.
Umarım. Shiba.
Kuçu kuçugillerden.
Shiba'dan ben 10x yaptım. Onu söyleyeyim.
Oo.
Bizim filodan Deniz abi var. Buradan selam olsun kendisine. O bana söylemişti. Böyle böyle bir tane coin buldum dedi Shiba işte. Daha o zaman Elon Musk hiç pumplamamış bu coin'i. Yani daha da hiç ismini bile söylememiş.
Peki.
İşte çok güzel işte bak güzel hareket gerçekleştirebilir bu dedi. Bakalım abi dedim, bir baktık işte inceledik. Hoşumuza gitti. Bir miktar para attık. Yanlış hatırlamıyorsam 3-4 gün sonra yükselişine başladı. Elon Musk işte bir Shiba tarzı bir şey yazmış, tweet attı.
Oo.
Ondan sonra biz ondan 10x yaptık.
Aa çok güzel.
Çok güzel bir para geldi evet gerçekten.
Aa çok güzel.
Ondan sonra zaten sattık.
Mutlu etti.
Tabii ama bizden sonra bir yüzde kaç çıktı hatta şuralardan herhalde.
Edeceği kadar etti. Ay bir yüzde 200'ü kaçırdım mı?
Evet bir o kadar daha çıktı sonra.
Olsun ama kâr cebe yakışır.
Biz alacağımızı aldık tabii ki.
Kârı cebimize koyalım ve gidelim. Şimdi günlükte Shiba'ya bakıyoruz hanımlar beyler.
Şimdi bu çizgileri de önceden çizmişiz. Ne demişiz bakalım bir.
Shiba'nın durumu ne alemde?
Şimdi demişim ki yükseliş için geçilmesi gereken direnç bölgesi. Muhtemelen bunu şu civarlarda çizmişim.
Buralardan red yemiş coin. Tekrar aşağı doğru hareketlenmiş.
3466 civarları oralar.
Bunda bol 0 olduğu için şu 4-0 hiç söylemeden direkt 17-04 diye telaffuz edelim. Çünkü hani 0 0 0 0 demek yoruyor.
Pekala. Ha, pekala.
Direnç bölgemiz işte bakarsak eğer 0 yani 4-0 17-04 bölgesi en büyük direncimiz. İkinci direnç bölgemiz yine 4-0 13-06 bölgesi. Şurası bir direnç bölgemiz. Destek olarak bakarsak da eğer şu bölge güzel duruyor açık. Buradan fiyat gelmiş. Hatta şey yapalım. Bir dakika, ben bu grafiği komple bir çizimleri kaldırayım.
Peki, baştan.
Bunu da orta, uzun, kısa vade diye ayıralım.
Hay hay. Sanki bir patlamaya bir yakın gibi bir şey hissettim ya ben Shiba'da.
Evet. Yani şurada bir akümüle olmuş, sonra yükselmiş, pump gelmiş.
Şu an yine bir akümüle süreci var gibi.
Yine bir ufaktan evet bir akümüle yapıyor gibi geldi bana da.
Yine yukarıya doğru bir gider mi acaba bir?
Öyle duruyor gibi şu an.
Bir hav hav der mi bize?
Isırması var.
<laughs> Isırmazsa iyi. Who let the dogs out?
<laughs> Şimdi uzun vade için burada galiba 5.0 var. 5.0 669 seviyesi. Yani şu civarlar güzel bir bölge. Buralar gelirse denenir. Ki alım.
Düşerse al ve unut.
Evet. Hatta 3. bölgede belirleyelim. Tam net olsun. Yine 5.0 565 bölgesi. Güzel bir bölge. Uzun vade için. Orta vade bakalım. Hatta hemen şu çizgimizi şöyle uzatalım. 734 ile 766 seviyesi de orta vade için güzel bir bölge. Çünkü ne görüyoruz burada? Fiyat burada zaten takılmış, akümüle olmuş. Sonra buraya ilk gelişinde güzel bir, yani güzel olmasa da bir yükseliş almış, tepki almış. Tekrar bölgeyi test etmiş ve bir önceki dibin, yani şuraya biz dip diyoruz.
Hı hı.
Şuradaki bölgenin alıcılarını almış. Yani daha doğrusu likidite toplamış diyebiliriz. Ve sonradan yükselişe başlamış. Kendi içinde bir yükseliş göstermiş.
Evet. Güzel de yapmış. Sonra yine bir düşmüş ama çok da düşmemiş derken tam evet. Senin çizdiğin şeye doğru geliyor aslında, oraya doğru bir.
Tekrardan bu seviyeler, evet. Şuradan şöyle bir hareket görebiliriz orta. Tekrardan şöyle bir hareket görebiliriz orta vade için. Bu bölgeler güzel açıkçası. Kısa vade.
Ama şurada aşağıda gördüğümüz zaman 0000565 Şin 6 bye bye ciao ciao paka paka dasvidanya.
Tabii tabii. Aynen. <laughs> Ondan sonra her dile konuşsun şu an.
Evet. Aynı zamanda universal yayınlarda yapıyoruz tabii.
Bu bölgenin altında stoplamak gerekiyor. Çünkü hani ne olacağını bilemiyoruz. Öncesi yok. Kısa vade için de hemen şöyle bakalım. Al abi sana kısa vadede çok güzel bir bölge. Birinci dokunuş, ikinci dokunuş ve tekrardan muhtemelen üçüncü dokunuşta buraya bir ufak bir tepki alması muhtemel duruyor. Yani o da yine galiba 5.0 var, 8.31 seviyesi. Kısa vade için ideal diyebilirim.
Pekala. Çok güzel.
Hı hı. Aylık bakalım.
Evet, lütfen.
Ya da önce bir haftalığa geçelim.
Lütfen. Haftalık. Peki. Haftalıkta durumlar nasıl Shiba'da?
Şimdi haftalıkta da şurada güzel bir var.
Çok eski bir coin de değil galiba, değil mi? Shiba çok yeni bir iki senelik falan galiba.
Tabii. 2000 1,5-2 sene tabii.
1,5-2 senelik.
2020 olması lazım. Doğru. Evet. Bu bölge güzel bir destek bölgesi olarak zaten haftalıkta çalışmış. Görüyoruz. Buradan çıkmış, tekrar gelmiş, gelmiş, gelmiş ve tepki almış. Bu bölge güzel bir destek bölgesi diyebiliriz. Onun altında da hemen şurada zaten bizim günlükte belirttiğimiz çizgilere bakarsak eğer yine bu seviyelere denk geliyor.
Evet.
Burası da güzel bir destek bölgesi
831'i kaybederse yani 734'ü bir görebilir.
kadar görebiliriz. Hı hı, düşüş görebiliriz. Evet. Aylıkta bakalım neler söylüyor bize.
Güzel şeyler söyle Shiba. Yatırımcılarını mutlu et. Evet.
Acaba bunun daha uzun verisi olan borsa var mıdır? Bir de ona hemen ufak bakayım bir. Evet, Gate.io biraz daha detaylı.
Evet. Bravo.
Çünkü ben de Gate.io'dan almıştım o zaman. Şimdi hatırladım.
Hı hı hı.
Aylıkta da göründüğü gibi tam şu an şu çizgide.
Hı hı.
Yükselmiş, red yemiş, geri çekilme, tekrardan red yiyor, geri çekiliyor, tekrardan red yiyor ve hacimli bir mumla burayı kırıyor. Son gelişte tutunuyor buradan, tekrardan tutunuyor, tepki alıyor, tekrar tutunuyor, tepki alıyor ve şu an tam bu çizginin üstünde.
O çizgide gerçekten öyle güzel bir yere çizdin ki yani onu.
Evet, gerçekten.
Her şeyin başlangıç noktası gibi yani.
<laughs> Ya sanırım gerçekten çizgiden aldık, ipten aldık.
Shiba'nın tüm kaderini belirleyecek çizgi.
<laughs>
Evet, o çizgi tam neresi? 92 658.
Evet, o bölge. Yani buranın altında kapatmamız gerekiyor Shiba'nın aylık olarak. Hani Aralık ayının bu çizginin altında kapatmamız gerekiyor. Yoksa
İşler sarpa sarabilir diyorsun.
evet, o zaman da
Ama üstünde kalırsa da aslında yine burada bir 700 bin, 00 700 bine doğru, 700 sıfıra doğru gider.
tabii üstte kalırsa da şuralar ve şu bölgeler gelir.
Aa güzel.
Hı hı.
Orası da yaklaşık herhalde bir %100 falan tekabül ediyor galiba, değil mi?
Bakalım.
En azından birinci hedefi yani.
Farz misal buradan bakarsak burası %40, burası %140.
100. Güzel.
Gayet güzel.
Güzel, keyifli.
Şimdi Binance'e geri dönelim.
Tabii.
Az önceki bölgeleri burada tekrar belirtelim. Direnç olarak çalışabilecek bölgelerde bu iki yer.
Ne oldu?
Bir şey görmedim de aslında burada bu kadar az verinin olması insanları şaşırtıyor. Gate.io'dan devam edelim ya. İçim rahat etmedi şimdi.
Çünkü daha fazla biri var orada.
<laughs> Evet, daha fazla veri var. Ya şeyden dolayı dedim. Şimdi burada mesela 4.0 12.45, hani 1245 değeri ama şimdi Gate.io'ya geçince şöyle bir sarkma oluyor.
Evet. Evet, orada başka yazıyordu.
Evet.
Bravo, ben de onu anlayamadım. Tebrik ederim. Çok iyi girdin. Sormayayım dedim.
Ya burada küsuratın hepsini yazmışlar. Hani 12 nokta 1274 nokta işte bilmem kaç bilmem kaç bilmem kaç.
Ha. Evet. Ama baştaki 4-0 aynı aslında yine.
Aynen, aynen.
Okey. Okey.
Hani bizim bakmamız gereken yer işte baştaki 4-0 ve sonraki 3-4 rakam.
Diğer paralarda da bazen diğer coinlerde de böyle karışıklıklar olabiliyor mu peki?
Tabii, tabii ki.
Ha.
Hı hı.
O zaman tamam yani.
Ya bu bol sıfırlı coinlerde çok fazla oluyor.
Tamam, o zaman misafirlerimizin buna dikkat etmesine belirtelim tabii ki.
Tabii.
Peki.
Hatta şöyle bir durum var. Mesela bunun futures vadeli kısmı da var.
Hı.
Şimdi insanlar emir girerken her seferinde 0.0000 işte 12 bilmem ne yazamayacakları için Binance de şöyle bir çözüm getirmiş buna.
Bravo. Çünkü doğru, o riskli bir şey olabilir. Yani bir tane sıfır yanlış yazsan emirin çalışmayacak belki de.
Tabii. 1000 SHIB deyip buluyoruz.
Ha biraz daha sıfırları atarak.
Burada iki tane en azından sıfır var diyor abi sana.
Aa peki. Daha da kolaylaştırıyor.
Aynen.
Evet, Shiba severlere duyurulur efendim. Güzel bilgi. Hap bir bilgiyle araya güzel bir dokunuş.
Evet, aylık grafikte de bu seviyeler güzel diyebiliriz. İşte zaten şu an tutunduğu bölge 4.09227 seviyesi.
Peki.
Burayı kaybederse yine 5.061.91'e kadar sarkar. İlk direnç bölgemizde 4.012.74 bölgesi diyebiliriz yükselişte.
Pekala. Güzel.
Evet.
Ne olacağını öngörüyorsun peki? Shiba çıkar mı? Yani yükselir mi?
Yani şu an grafiğe göre gözüken yükseliş var. Evet.
Olacak diyorsun. Olabilir.
Yani şu bölgeye kadar bir yükseliş görebiliriz ama aylığı bunun altına kapatırsa eğer, hani bu uzun vade, gerçekten bu uzun vade bakış, aylık grafik bakıyoruz, 30 günlük çünkü. Altında kapatırsa işler sarpa sarar.
Peki normal grafik dışı baktığın zaman Shiba değer görecek bir coin midir sence?
Ya 1 dolar olmaz. Önce onu söyleyeyim.
Bir de olamaz.
Hani herkesin kafasında şu var. Shiba 1 dolar olacak, ben zengin olacağım. Shiba işte 5 sıfır atacak, ben zengin olacağım. Abi onu kesinlikle ve kesinlikle unutun. Shiba hiçbir zaman 1 dolar olmayacak çünkü arzı var. Milyar mıydı? Bayağı yüksek bir arzı var.
Bayağı yüksek.
Onun da demek hani piyasaya 550 katrilyonluk paranın girmesi demek. Hani boğada bile Bitcoin'in kripto para piyasasının işte piyasa değeri 1.62 trilyonlara ulaşmıştı.
Aha.
Shiba'nın öyle bir arzına ulaşması ya 10 bin yılda belki olur. Hani 10 bin yıl sonra belki <laughs> aynen.
Tüm insanlığın alması lazım diyorsun yani neredeyse.
O yüzden Shiba 1 dolar olmayacak arkadaşlar. Üzgünüm.
Evet, böyle kötü bir haberle de Shiba'yı ve Doge'yi anlatmış oldu sevgili pilot. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ekleyeceğim başka bir şey var mıydı?
Doge, Shiba yani yok. Belki ilerleyen zamanlarda bir bunların yavruları var. Akita ile Kishu diye. Eğer istek olursa Akita ile Kishu'yu da inceleriz.
Peki. Hay hay. Şayet farklı istekleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazınız efendim. Bir kez daha altını çizelim defalarca. Konuştuğumuz hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Burada görmüş olduğumuz, çizmiş olduğumuz çizgiler neticesinde biraz öngörüde bulunduk sevgili pilotla birlikte. Hoşçakalın.